Arkadaşlar rota yem tartım videosuna hoş geldiniz. Arpa, rota yem ve samanla hayvanlarımıza aylık kaç kilo aldırdığımızı her ay düzenli olarak hayvanlarımızı tartarak sizlere bunları gösteriyoruz. Yani şeffaf bir şekilde bunları izliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu danamızın elli beş gün önceki tartımını izleyeceksiniz. yirmi beş gün önceki tartımını izleyeceksiniz ve bugünkü tartımını izleyerek bakalım elli beş günden bu yana, bir önceki ay tarttığımız yirmi beş günden bu yana ne kadar kilo almış hep beraber bunu görmüş olacağız. elli beş gün önce bu hayvanımız beş kilo tahılla, yani bu beş kilonun aşağı yukarı dört dört buçuk kilosu arpa filekeydi. bir bir buçuk kilosu da mısır filekeydi arkadaşlar. sekiz yüz gram rota yemle, bakın bunlar günlük, öğünlük değil arkadaşlar. Günlük olarak beş kilo tahılla, sekiz yüz gram rota yemle, iki iki buçuk kilo ot sap samanla bakalım bu hayvanımız kaç kilo almış hep beraber görmüş olacağız. Şimdi rota yem sadece danalarda mı kullanılır diye yazan arkadaşlarımız var. Dana besisi, inek besisi, düve besisinde gönül rahatlığı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bizim yemimiz sadece tahıllarla çalışır. Yani arpa mısırla çalışır. Arpa mısırı istediğiniz kadar yedirebilirsiniz. Kesinlikle asidoz yaptırmaz, ayaklara vurdurmaz, topallık asla ve asla yaptırmaz arkadaşlar. Normal fabrika yemleriyle alacağınız kilonun yaklaşık iki mislini aylık olarak alırsınız. Bu da nedir? Besiden erken bir şekilde hayvan çıkartmak demektir. Yani atıyorum şöyle bir dana aldınız. Bu danaya on ay bakacağınıza yedi ayda besiden çıkartıp tekrar yerine hemen ikinci hayvanlarınızı koyabilirsiniz. İsterseniz daha fazla beklemeyelim. Bu güzel danamızın şöyle bir desenlerine de bakın. elli beş gün önce kaç kiloymuş? Hemen onu bir görelim. O videoyu izleyelim. Tekrar geri dönelim. Şu anki kilosu iki yüz doksan beş kilo. Yani bugün itibariyle iki yüz doksan beş kilo. elli beş gün önce bu danamız iki yüz doksan beş kiloymuş arkadaşlar. Şimdiki kilosuna bir bakalım. Şu anki kilosu dört yüz on altı kilo. dört yüz on altı eksi iki yüz doksan beş dediğimizde yüz yirmi bir kilo almış elli beş günde. Bölü elli beş dediğimizde iki nokta iki yüz gram almış günlük. Yani çok güzel, iki kilonun altına düşmemiş arkadaşlar. Bakalım diğer hayvanlarımız kaç kilo almış, onları da merak ediyorum. Şimdi bu hayvanımızın yirmi beş gün önceki videosunu izleyin. Tekrar videomuza devam edelim. Şu anki kilosu üç yüz elli yedi kilo. yirmi beş gün önce bu güzel danamız üç yüz elli yedi kiloymuş. Bugünkü kilosu dört yüz on altı kilo. dört yüz on altı eksi üç yüz elli yedi kiloymuş. üç yüz elli yedi elli dokuz kilo almış yirmi beş gün içerisinde arkadaşlar. Bölü yirmi beş dediğimizde iki nokta üç yüz altmış gram almış günlük. Şu an yediği, besiye başlarken beş kilo tahıl yiyordu. yirmi beş günden bugüne yedi kilo tahıl yiyor. Bu yedi kilo tahılın altı kilosu arpa fileke, bir kilosu mısır fileke, bir kilo iki yüz gram rota yem yiyor günlük. Bakın bir kilo iki yüz gram rota yem yiyor. iki buçuk kilo da ot sap saman yiyor arkadaşlar. Burada maliyet hesabı da yapabilirsiniz. Yani besiye ilk başladığında bir ay boyunca beş kilo tahılla sekiz yüz gram arpa, şey, sekiz yüz gram rotayla devam ediyordu. İkinci ayında tahıl yedi kiloya çıktı. Rota bir kilo iki yüz grama çıktı. Bu şekilde devam ediyor. Canlı ağırlığı yükseldikçe, yani şimdi bu dört yüz elli beş yüz kilolara geldiğinde bu tahıl miktarını da sekiz sekiz buçuk kiloya çıkartacağız. Besisinin sonuna doğru, yani son aylarına doğru on kilo, on bir kilo, on iki kiloya kadar tahılı yiyebildiği kadar çıkartıp randıman oynayıp bu şekilde besi sonuna getirmiş olacağız. Yani güzel bir kilo almış. Maşallah, ben de bu kiloları aldırmak istiyorum. Fabrika yeminden kurtulmak istiyorum diyen arkadaşlar mutlaka bu yemi denesin. Deneyin, denemekten bir şey kaybetmezsiniz. Ya bizim söylediğimiz gibi ise, bizim aldırdığımız gibi ise biz her şeyi şeffaf olarak yapıyoruz. Tartımları aylık olarak tartıyoruz, sizlere atıyoruz. Besiden e, bu şekilde tartım yapan arkadaşlarımızın videolarını sizlerle paylaşıyoruz. Rota Yem her zaman size kazandırır arkadaşlar. Mutlaka alıp deneyin. Videonun sonundaki bayi numaralarını arayarak siparişlerinizi bayilere verebilirsiniz. Profesyonel rasyon desteğini de benden alabilirsiniz. Önümüzdeki ay bu yakışıklı danamız, şöyle bir gösterelim. Gel oğlum şöyle biraz. Kaç kilo alacak? Hep beraber onu görmüş olacağız. Bir sonraki ay görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Besiye hazır mısınız? Doğru rotadasınız. Türkiye'nin en iyisi, doğru noktadasınız. Hızlı kilo aldırır, güvenli sağlıklıdır. Unutma rota yem, her zaman yanındadır.